Trabzonspor'un Hull City'ye kiralık olarak gönderdiği İngiliz ön libero John Lundstram, Championship ekibinde istikrarlı bir performans sergilerken 5 ay önce oynanan Sheffield United maçında geçirdiği sakatlık nedeniyle bir süredir sahalardan uzak kaldı. Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City, Lundstram'ın sakatlık öncesi gösterdiği performanstan memnun kalındığı ve tecrübeli oyuncunun sözleşmesi sona erdikten sonra bonservisinin alınmasının hedeflendiği ileri sürüldü. İngiliz basınından Sports Boom'un haberine göre, kiralık olarak forma giydiği kulübü etkileyen John Lundstram, Hull City ile kalıcı bir sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Haberde, İngiliz kulübünün sezon sonunda 31 yaşındaki oyuncuya 2 yıllık bir sözleşme teklif edeceği belirtildi. Trabzonspor ile 2027 yılına kadar mukavelesi bulunan Lundstram'ın da İngiltere'de kalmak istediği Bordo Mavili kulüple sözleşmesini feshedilebileceği iddia edildi. John Lundstram bu sezon Hull City formasıyla 10 maça çıktı ve sahada kaldığı 805 dakikada bir kez fileleri havalandırdı.